Ne yaptın? Göründü mü sağlık görevlilerini?
Göründüm müdürüm, göründüm. Birkaç ezik çürük dışında başka bir şeyim yokmuş.
Aferin sana. Mangal gibi yürek varmış sende. Cevdet Emiroğlu. Hepimizi buraya topladı. Ama kaçışını çoktan planlamıştı.
O siyahlı adam kimdi müdürüm? O da Cevdet'in peşinde.
Hoş geldiniz müdürüm.
Kemal müdürü çağır bana.
Emredersiniz.
Her gün yeni biri çıkıyor.
Müdürüm, İl Emniyet Müdürüm sizi görmek istiyor.
Siz burada bekleyin.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Müdürüm, beni görmek istemişsiniz.
Bizi yalnız bırak.
Emredersiniz.
Evet Kemal. Şöyle bir etrafına bak. Ne görüyorsun?
Kaos. Tam bir karmaşa görüyorum efendim.
Şehrimizde neler oluyor Kemal? Cesetlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Biz ne yapıyoruz? Önlemini alabiliyor muyuz? Yarın sabah 9'da ofisimde ol.
Emredersiniz efendim.
Müdürüm, her şey yolunda mı?
Hiçbir fikrim yok. Ama emniyet müdürümüz yarın sabah beni ofisinde bekliyormuş. Bir bakın şuraya. Ne görüyorsunuz? Silahlar, mermiler, kötü adamlar, cesetler, polisler. Her şey var. Ama bir şey eksik.
Eksik derken müdürüm?
Akıncı. Nerede? Nerede?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.